Yapıp E ile çıkıyorsun yine de. Reaktör E'ye bastım kanka, tık diye vente girdim. Bir baktım kimse bana bakıyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim abi, ventin içindeyken kill cooldown'un varsa o inmiyor aşağı.
Tamam, güzel.
Yani
Evet.
Abi çok saçma ya.
Oğlum Diren oynayacağın oyunu amına koyayım ya.
Kanka.
Arada bir de bana kıydı ya. Madem
Berkay zaten yaktı beni amına koyayım.
Berkay benim
Berkay o nasıl killdi lan? O Mesko kill'i nasıldı öyle? Çok
Arkadaşlar öldükten sonra V'ye basınca Ghost açılıyor. Uçabiliyorsanız haberiniz olsun.
Evet. Onu
Koşturmayın yani.
Çok güldüm.
Berkay şerefsiz, niye vurdun lan kafama?
Oyunun başında yok etti yayıncıyı.
Bir de nerede olduğumu unuttum.
Salak. Nerede olduğunu bir bak önce, şöyle bir haritaya falan bak. Öyle öldür bari öldüreceksen.
Baktım tek biri var, onu indirdim.
Salak.
Abi çok kötüydü ya.
Reaktörde buldum. Arkamda Alp abi vardı ve Erkut'la birlikteydim de Alp abinin aldığını düşünmüyorum.
Yok, ben zaten diğer taraftan geldim ya.
Alp abi bir şey yapmadı o.
Biz Rivain'le birlikteydik ya.
Ne oluyordu? Navigasyon tarafındaydım ben.
Navigasyonda beraberdik.
Hı hı.
Biz zaten sürekli Rivain'le beraber dolaştık.
Ben de siz elektrik odasından ikiniz çıkınca gireyim bir ceset var mı diye bakayım dedim.
Navigasyonda kimle beraberdin Berkay?
Berkay ben gördüm. Navigasyon tarafında doğru.
Oğlum navigasyonda senle ben vardık Berkay.
Bu kili Erkut almış olamaz.
Orada Alp TV'yi gördüm. Alp TV'den
Ben alptv bir de Jose abi vardı odada.
evet, Melih bir ara Melih
Yaprak
Elektriğe gelen kimdi en son?
Elektriğe gelen bendim. Admin panelinde izliyordum. Elektrikte 3 kişi vardı. Ulan dedim burada bir double kill mi olacak? Birini mi bekliyorlar falan dedim.
Evet ben de ondan ikiniz çıkınca ondan girdim ben de.
Dedim. Bakamadan şey oldu. Report geldi.
Ben bir şeyi soracağım. Bir saniye. Berkay ilk görev hangisini yaptın sen?
Submit. 5 saniye bekleme vardı ya.
5 mi 3 mü? Öyle bir şey.
Navigasyonun ortası mı? 3 saniye aynen.
3 3.
Aynen.
Okey tamam. Ben upload görevi gibi gördüm de upload yok sanırım bu oyunda değil mi şu an?
Ben Berkay'ı doğruluyorum.
Yok görmedim ben.
Ceset neredeydi? Reaktör girişte mi ceset?
Reaktörün bu sağ tarafı.
Tamam, Ben map'in sağındakileri...
Hani
Tam map'in solu o. Map'in sağındakiler kim biliyor musun? Benim gördüklerim. Northpack'i gördüm. Melih'i gördüm. Galiba Jose'yi doğrulayabilirim bir de.
Evet.
Jose abi de vardı.
Siz de elektrik odasındaydınız.
Northpack'i ben de gördüm bu arada.
Doğrulayabileceğim bunlar.
Valla
Yani
Ama elektrik odasında gördüklerim...
Evet.
Tek kill var bak yani ona göre konuşun da sağdaki insanlardan biri de imposter olabilir.
Alnos, Revo. Tamam, Alnos, Revo, Erkut.
Soldakiler de olabilir.
Bak Alnos, Revo, Erkut.
Hayır.
Elektrik odasındaydı bunlar.
Tamam.
Net info yok.
Evet. Info yok.
Okey.
Abi galiba download görevi var bu arada ya. 8 saniye bir şey indiriyordum şimdi.
Kanka bilmiyorum.
Bir 3 saniye var o, bir 8 saniye var abi. Ama bilmiyorum, bana denk gelmedi. Bana da denk gelmedi.
Bende 3 ya da 5 çıktı, evet evet.
Tamam, 8 saniyelik görev varsa download'dur o.
Öyle bir şey. 3 diye hatırlıyorum. Aynen. <clears throat> Let's go.
Ha.
O kimdi abi gelen? Rengini göremedim de.
İki kişi yenmiş. İki kişi yenmiş.
Birini asmak gerekiyor.
Bak ben sarıylaydım. Melih sen miydin o? Vurup çıkan direkt.
Hani hangi Ben kart odasındaydım.
Neydi abi?
Notepad vardı.
Korkudan neye basacağımı şaşırdım amına koyayım.
Doğru. Bir saniye dur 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 dur.
Ölmeyeyim diye. Hah.
Cesedi nerede buldun?
Elektrikte kanka.
Bir şey diyeceğim. Jos abi olabilir mi?
Olamaz.
Fake görevler yapıyor. <laughs>
Oha,
Fake görev mi yaptın sen Josyon? Fake bir dakika niye olamazsın dedin.
Ben fake görev
Bir daha bir söyle bakayım be.
Ya fake görevi değil de hani böyle yapıyor gibi yapıyor sanki.
Kendim olmadığını bildiğim
Oğlum elektrik odasında kimler vardı?
Sen beni nerede gördün de bu şeyde bulunuyorsun?
Tahmin yürüttüm abi, yapıyor gibi dedim.
Nasıl ya? Görmeden fake görev mi yapıyor dedim Melih.
Hayır, beni nerede gördün ama?
Seni nerede gördüm? İlk başta gördüm. Sonra kredi kart odasında Alp abiyle.
Tamam bir saniye.
Evet.
Melih değil ya. Melih değil. Melih olmadığını ben doğrulayabilirim.
Bana da değil gibi geldi sesinden.
Yok, ben gördüm onu, admin odası tarafındaydı.
Josyon sen fake görev mi yapıyorsun abi?
Hayır abi, fake görev yapmıyorum. Yaptığım görevleri tarif edebilirim.
Ulan güvendiğim bir insan vardı, o da ölmüş ya.
Elektrik odasında kimler vardı?
Rirvey'nin de bir sesi değişik geliyor da. O kadar öyle emin olamıyorum ondan.
Elektrik odasında kimler vardı?
Diyalog olması lazım yani.
Tıksırdım abi. Daha mikrofon kapalı.
Güvendiğim adam falan da dedi abi şimdi.
Alo alo alo. Elektrik odasında kimler vardı abi? 10 kere bana aynı soruyu sordun ya.
Ben yoktum.
Tamam. Melih de yoktu.
Biz de Melih de
Kanka ben vardım.
Ben de yoktum.
odasındaydık.
Ben de yoktum.
Report ettim ben de girip. Girer girmez köşede düşmüştü solda.
Nasıl Rivain yoktum? Cantu abi Rivain vardı dedi.
Revim aynen.
Yok yok, Rivain sonradan geldi oraya. Ben report ettim.
Tam o gelirken yani. İçeride yoktu. İçeriği gezdim. Report ettim ondan sonra.
çok self geliyor bana be. Çok çok self geliyor da.
Ben self niye atayım abi?
Ne?
Tamam, bir şey yok. Kimse asılmadı. Ama butona basmamız lazım.
O amına koduğum kim? O amına <laughs> koduğum kim? Elektrikleri bana açtırtmamaya çalışan.
Ben değilim vallahi kanka.
Ben butondan hiç ayrılmadım.
Ben butonun arkasına bakıyordum.
Abi senin götünde Rivain vardı.
Tam bir saniye. Butonda kimler vardı?
Ben Melih sen.
Butonda ben varım. Arkama bile bakmadım.
Ben Melih sen.
Ben elektrikte şey görevini yapıyordum.
Elektrik butonu.
Böyle ışıklar kapanıyor, açılıyor buton.
Elektrikte kimler vardı?
Bak göt götedik sen ben Melih.
vardım. Ben vardım.
Evet, şimdi az önceki olaya bir açıklık getirelim.
Enes abi niye son saniye beni raporladı?
Şu an birini mutlaka asmamız lazım arkadaşlar.
Ben şeyi anlamadım.
Ben reportlamadım oğlum.
Siz 3 kişi buton başına mı beklediniz?
Hı hı.
Hayır, elektrik.
Kimler?
Elektrik.
Ha.
Görev yapıyordum ben.
Elektrik şeyini açmakta.
Ben Melih Alp TV.
Ben düzelttim zaten elektriği de. Biri sürekli şey yapıyordu. Sabotaj ediyordu düzeltmeyelim diye.
Tamam, senin yanındakilerden biri
O kimdi?
Sarıydı galiba.
muhtemelen Imposter kill almaya çalıştı. Çünkü seni oyalayacak. Kill cooldown'a gelecek. Kill alacak.
Abi Alp TV'nin yanında kim vardı? Melih'le Rivain mi vardı?
Ben vardım, Reveyn vardı.
Tamam, senin yanındakilerden biri mutlaka
Melih değil abi. Melih beni öldürebilirdi geçen oyunki kart oyunundan.
Bir şey diyebilir miyim?
Melih'i akladık.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Ben Melih'ten şüphelenmiyorum.
Geçen oylamada son saniye Enes abi niye bana sebepsizce verdi onu da bir öğrenmek istiyorum. Son saniye bana oy verdi.
Oha detaya bak.
Evet.
Sebepsizce.
Oy vermeyen olunca ben bastım ya ne bileyim. Sen olduğunu düşündüm.
Niye bastın abi peki?
Sen olduğunu düşündüm.
Böyle bir şey mi var abi? Hani
Öyle bir şey var kanka.
Ama hayır, Melih olmadığını ben doğruladım
abi görevini atmaya
Düşündüğüm
sana kanka.
çalışıyor.
insana oy veririm. Sonuçta bu demokrasi değil mi? Bir seçim değil mi yani?
Bir de bir şey diyeceğim. Bir tane oyla eğleniyor mu insanlar?
Devam.
Onu bilmiyorum ben.
Evet.
Yok abi.
Kimse oy vermeyince bir kişi
Tek oy verilirse eleniyor.
Evet.
Alp abi, Melih'i claimleyebiliyor musun?
verince evet oluyor.
Ona göre Rivain'i asacağız.
Evet, claimliyorum.
Ben de
Claimliyorum.
Enes abi.
claimleyebiliyorum.
Tamam, o zaman ben Rivain'e veriyorum.
Ben Melih'i claimliyorum.
Enes abi.
Ben de Rivain'e verdim abi.
Admin odasındaydı çünkü diğer muhabbetlerde.
Emin misiniz?
Saçmalıyorsunuz şu an. Cidden cici.
Sebepsizce oy verdin abi.
Kim oy vermedi? Can abi yetişemedi.
Az önce.
Vereyim ben de.
Yo, yetişemedim diye dedim.
Süre bitti ya.
Hı?
Öncelikle selamünaleyküm.
<laughs> Ne oldu lan?
Oo, Jose de ölmüş. Yan yana koşuyorlardı en son. <laughs> Oo amına 3 kişi kalmışız. Bekocuğum.
Berkay mı? Niye? Benden nereden biliyorsun? Neye dayanarak yani?
Benden nereden?
Niye UNLOST diyorsun abi?
Birincisi
Alp de olabilir Berkay bak. Sırıtıyor saçma sapan.
İkincisi Jose ile yan yana koşuyorlardı en son.
Ben beraber gördüm onu da ayrıldı kanka ondan sonra.
Nasıl? Ayrılmış abi aramızdan, ölü çünkü. Öyle
Hayır oğlum yani yanımdan ayrıldı diyorum ben sana.
Ağzına burnuna sokmuşsun bıçağı.
Sen öldürüp basmış da olabilirsin ortadaki şey. Kaç saniye önceydi bu söylediğin şey?
Basmadan belki 5 saniye önce.
Hiç de öyle bir şey yoktu bence kanka.
Sen Yapacaksın cidden.
neredeydin? Hayır. Yani şey yapman lazım.
Ben emergency'ye bastım. Ben ceset bulmadım abi.
Abi Alp abi bence yemliyor ya.
Bana da öyle geliyor valla.
Berkay senin küçük beyninle alakalı kötü şeyler düşündüm. Eğer benden şüphelenirsen verdiğim infolardan sonra.
Bak sinirlenip hakaret eder Alp her zaman. Ben verdim çoktan da.
Hakarete
Tam o huy, tam o huy evimde de var aynısı.
Ya
zaten göreceksin yani. İyi oldu.
Oğlum.
Berkay çıkmaz değil mi Alp?
Oğlum, ya böyle malca bir oyun mu olur? Berkay kafanı sikeyim ya.
Berkay çıkmaz değil mi?
Ya o kadar belliydi ki.
Berkay çıkmaz mı dedi adam ya.
Kanka, Doğradım herkesi, doğradım. Önüme geçen tek tek buldum herkesi doğradım amına koyayım.
Nasıl yakaladım? <laughs>
Kanka ben çok nerede korktum biliyor musun? Kamera beni izliyordur diye. Kameradan gördün sandım ben kanka beni ya. Şöyle bir baktım kamera var üzerimde. Vent'e girdim çıktım oradan da.
Yan yana bıraktım. Berkay'da beyin vardır diye düşündüm. Jose'yle yan yana bıraktım seni.
Abicim sen niye heyecanlı heyecanlı anlatıyorsun ki ya?
Evet sen o heyecanlı ses tonunu anlattın Alp hani. Böyle
Alp abi demişiz.
Nasıl yani?
İki kişi şu molotof atın dedim Longa'ya falan diyen ses tonun var ya senin böyle.
Adam savunmadı. Bir saniye başlatma Diren. Bir saniye Diren başlatma.
Başlat başlat ya başlat. Hızlı hızlı oynayalım ya.
Bu ne ya böyle?
Açıklama geldi.
Ben Revo'ya oy vermemesinden anlamıştım ama ya.
Evet,
Yani biz Çant abiyle elektrik kapalıyken double aldık da keşke reportlamasaydı iyi olurdu.
Yok, ben Melih'i full claimliyordum zaten. Tüm killer de yanımdaydı çocuk.
Cantu abi AWP ile mid tutar gibi geleni geçeni vurdu vallahi.
Kanka vallahi çok iyi denk geldi şansa yani. Çok zevkliydi. Gülmemek için zor tutuyorum kendimi biliyor musun?
Güzel güzel.
Şey yapmıyorum ya, push to talk. Onu yapmam lazım aslında.
Evet Diren abi, söylemek istediğim bir şey var mı? Gözümün önünde vente atladın.
Nereye?
Vente girdi. Diren abi.
Nereye?
Gözümün önünde vente girdi.
Nereye?
Yapıyordum.
Ne?
Navigasyonda görev yapıyordum.
Direncan abi gözümün önünde vente atladı.
O ikinizden biri yalancı o zaman.
Cantu abi sen neredeydin?
Abi ben başladığımız yerdeydim.
Hatta Alp abiyle yan yana kesmişler bu arada.
Bir tane görev yaptım.
Alp abiyle yan yana mı? Alp ölü lan.
Jose, sen nereye gittin?
Tamam işte iki ceset yan yanaydı. Sen onları kestikten sonra vente atladın. Hadi itiraz et.
Şimdi Diren abi bence yanındakini söyle. Bir yanındakini söyle, bir de hani sporcu bir insan değilsin ya, tak diye vente atlayamamışsın, yakalanmışsın. Yani söylemen gerekiyor.
Kanka, dümdüz aşağı indim, navigasyondaydım. Şu yeşil sabitleme var ya, onu yapmaya gelmiştim. Onu yapıyordum ben.
Soruya soruyla cevap verme olayı oldu galiba bir de Diren.
Adam gözümün önünde vente atladı.
Arkadaşlar.
Şu an söylemiyor.
Yanındakinin ismini ver abi.
Oğlum yanımda kimse yoktu.
Oyun başında reaktöre gelen kimdi?
Ya yanında ben vardım, vente atladı adam.
Efendim Melih.
Alp abinin yanında olduğunu söyledin. Onun yanında biri var mıydı?
Bana mı diyorsun?
Başka biri, evet. Onun yanında başka biri var mıydı?
Yok ben görmedim Alp'i. Görmüş de olabilirim, hatırlamıyorum da ben başladığımız yerdeydim. Bir tane
Ne tarafa gidiyordu peki abi?
Vallahi hatırlamıyorum Melih ya. Ama Diren yakalamış, onu konuşmamız lazım bence şu an. Diren'i bir dakika, Melih'le Diren mi acaba?
Ben Navigasyonda görev yapıyordum.
Yakaladı.
Navigasyonda görev yapıyordum. Erkut basıp nereye atladın dedi. Direkt.
Erkut, emin misin? Gördün mü gözüne?
Evet, Diren abi vente atladı. Bu arada Alp abinin yanında Northpack de vardı. Yani ikisi yan yana kesilmiş.
Tamam, 7'yiz, Tamam, 7'yiz.
Double kill almışlar, haberiniz olsun.
Diren abi bir de Erkut. Bu ikisinden şüpheli.
Revo Security'de kameradaydı.
Ya, Diren bence ya. Erkut net söylüyor abi.
Çok net Diren abi bu arada.
Net self report attı amına koyayım.
Tamam, 7 kişi de birini asmayalım da.
Aynen.
Diren abi aklımızda bulunsun. Birini asmak zorunda kaldığımızda ikisinden birini asacağız.
Erkut abi de.
Beni astıktan sonra Erkut asmazsanız.
Birini vurmuş,
Geçmiş olsun.
Tamam, öyle yapacağız zaten.
Mesko temiz abi. Mesko sabotajı durdurdu.
Diren abiyle-
Ben sabotajı durdurmaya gidiyordum. Mesko kesin temiz.
Evet.
Diren belliydi zaten de o arada habire doğruyorlar milleti.
belliydi.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Eyvallah. Admin odasından Melih'le Jose çıktı.
Evet.
Aralarında Rivain öldü. Jose'nin arkasında Melih'in önündeydi.
Erkut da ölmüş lan.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Zaten Erkut'la Diren abi arasında kalacaktık.
Erkut zaten evet Diren'i kesin eliyoruz burada.
Tamam.
Erkut öldü çünkü yani. Erkut'u öldürmek gibi gaflete düşmüşler.
Diren abinin duosu kimse, evet hata yapmış Erkut öldürerek.
Onun duosu da bence Melih olabilir. Çünkü Erkut'tan şüpheleniyorum diyordu biz Diren'e oy vermeyi düşündüğümüzde.
Ben Mesko'dan şüpheleniyorum ama.
Abi ben oksijeni durduruyordum.
Diren abi için, tamam, Diren abi ya olabilir.
Abi ben
Melih'le Jose gibi düşünüyorum.
Imposter da durdurabiliyor. Imposter da durdurabiliyor.
Ben Melih'le Jose gibi düşünüyorum.
Tamam ben Melih'i admin odasında bıraktım çıktım.
Jose abi.
Tam karşımdan Diren abiyle Revo iç içe geliyordu. Onları geçtim. Diren abi Revo'yu
Diren bir de yani şu an
Jose abi
Oksijende durduruyordum.
geçerli bir argümanı yok.
Ben Melih'i nasıl görmedim diyorsun ki Jose.
Diren'in bir dakika geçerli bir argümanı yok.
Ben Melih'i görmedim demedim ki adminde bıraktım çıktım diyorum.
Çünkü Diren adam Erkut demişti ki gözümün önünde vente girdin. Sen de hayır demiştin. Erkut öldürüldü. Şimdi bu adam katil olsa iftira atmaya çalışıyordu derdik sana ama adam yok.
Ben şimdi navigasyona girdim. Barı takip ettiniz mi? Navigasyonda görevimi yaptım.
Bir şey diyebilir miyim?
Barda oldu.
Bir şey diyebilir miyim?
Timing olabilir. Takip etmedim.
Bir şey diyebilir miyim? Jose abiyle birlikte.
Buyurun.
Jose abi sen de beni gördün. Admin odasındaydım.
Evet.
O timingle senin önüne geçip o adamı öldüremem.
Evet tamam ben sana demiyorum.
Bunu da biliyorsun.
Ben diyorum ki Diren abi aldı.
Evet, yok, sadece Kanıtlamaya çalışıyorum sadece.
Ben bu ikisi birbirini claimliyor diyorum.
Tamam ben de diyorum ki Erkut seni yakaladı. Şimdi Erkut ölü. İkinizi sırayla asacaktık. Erkut
Diren abiye verelim o zaman.
Diren'e verin canım. Diren uzaya gitsin zaten.
Diren abiye verelim.
Diren
Diren abiye verdim ben.
Ben diğerine Melih.
Oyun bitmezse
Yo.
Göreceğiz zaten.
Devam edebilir bak oyuna.
Bana yakın
Edecekmiş gibi geliyor bana da Diren kesin katildi zaten.
Diren abi ben seni hiç görmedim. En yakınını
Bak duosunu astırma bak. Duosunu astırmamak için Mesko'ya veriyor bak. Duosunu astırmamak için Mesko'ya veriyor. Dikkat edin.
Jose ile Melo.
Bayağı üstüme oynuyor bak.
İyi yaptın, iyi yaptın. Bro ben de basacaktım şimdi. Sen zaten Temizsin.
mı?
Yok.
Yok kill yok da. Admin odasından baktım ben, iki farklı yerde geziniyorlardı. Sen neredeydin Melih?
Ben Jose abiyle birlikteydim.
Birlikte değildiniz, farklı yerlerdeydiniz ya.
Yok birlikteydik.
Sen görmedin mi Melih Josyon?
Sonra ben başka tarafa geçtim. Arkandaydım Jose abi.
Yo, aynı yere girdiler
Nerede gördün beni?
Sağ tarafta, sağ
doğru.
En son girmiş olabilirler.
tarafta.
Benim söylediğim bir 20 saniye öncesi falandı.
Abi ilk yerde direkt başladığımız gibi Jose abiyi takip ettim. Sonra o şey odasına girdi. Navigasyon odasına girdi.
Mesko'nun beni öldürecek anı vardı, öldürmedi hiç.
Ben navigasyon
Gözümle sabotajı çözdüğünü gördüm adamın. Çok temiz.
Abi sabotajı imposter da çözer. Ama şöyle bir şey var. Bak şimdi. Mesko Diren abinin asılacağı kesin olduğu zaman Diren abiye verelim o zaman dedi. Daha öncesinde hiç Diren abi hakkında yorum yapmamıştı. Diren abi öleceğini anladıktan sonra
Çünkü info birikti.
Diren giderken info vermişti. Mesko'yu söylemedi de Josyon'da Melih mi demişti?
Evet.
Ölmeden önce.
Burada iki tane imposter olsa oyun bitmiş olurdu. Bu demek oluyor ki burada bir tane imposter var.
Bir tane var canım. Diren kesin imposter'dı zaten.
O zaman.
Ya burada ya Melih ya Jose, ben ikisinden şüpheleniyorum ama net info
Burada
Peki bir şey diyeceğim.
olmadığı için bir şey de diyemiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Mesko'nun olduğuna %100 eminim.
Zaman çok azalmıştı. Ben olsam Cantu abi bitirir, onu çözdürmeyip kazandırırdım oyunu direkt.
Ben de. Ama şimdi bak Diren abinin impostor olduğuna inanıyorsak.
Niye ben yetişirdim diğerine çünkü ilk saniyesinde yaptım.
Beni harcayabilirdi ya orada.
Diren abi.
Abi harcayabilirdi de senin güvenini kazanıp oyunu kazanmak istiyor işte.
Ben de ilk saniyesinde yaptım.
Evet.
Diren abi Mesko'yu astırmamak için ölürken Mesko'ya oy verdi.
Peki Melih...
Melih mesela Jose'yi hiç görmemişken Jose'nin bana suç atmasına evet diyor. Kendini de o aradan sıyrıltmak istiyor olabilir mesela.
Hayır abi. Diren abi seni dost olarak kullandı, bu kadar.
Ben skip verdim şu an.
Ben de skip verdim. Emin değilim şu an. Saçmalamak istemiyorum hiç ama Mesko olmadığına yüksek ihtimalle düşünüyorum yani.
Evet şu an ben Mesko'da yani %95 eminim.
Ben Cantu abi çok farklı yerlerde de vurabilirdim bu arada. Elektriğin oraya doğru giderken.
Tamam kardeşim işte adamı kazanabilirsin yani.
Ölen yoktur şimdi de. Melih sen niye bana bakıyordun abi?
Sana mı bakıyordum ben?
Evet.
Jose abiyle taraftaydım.
Bayağı hayır hayır hayır. Beni izliyordun, gördüm ben. Kill cooldown'u bekliyordun değil mi?
Abi.
20 saniyeyle başladı çünkü. Öldüremedim beni.
Araya girmek zorundayım.
Abi.
Abi ölüler de görev yapabiliyor. Daha yarısı anca bitti görevlerin. Alo arkadaşlar.
Evet.
Tamam, devam edebilirsiniz.
Tamam. Melih görev sen yapmıyordun.
Abi niye seni izliyoruz?
Abi hayır, oyun başladı.
Dört kişi aynı yerdeyiz abi. Aynı yerdeyiz. Hani birbirimize bakıyoruz. Dört kişi niye tek tek suçluyorsun?
Hemen oyun başına basmadı ki, ben görev yaptım. Ondan sonra döndüm, sen hala bana bakıyordun orada. Sanki hani şu cooldown bir gelse de şunu...
Tamam da Jose abi de sana bakıyordu abi. Dört kişi aynı yerdeydik.
Dördümüz de aynı yerde.
Onlar gidiyordu sanki bir yere ama.
Evet. Yok gitmiyordu, Jose abi de izliyordu.
Diren abi şu an imposter'a yardım ediyor bütün kapıları kilitleyerek.
Ben bu arada...
Bu arada Mesko abi de bizi izliyordu Jose abiyle. Sen tek başına orada görev yapıyordun. Üçümüz izliyorduk birbirimizi.
İzliyordum çünkü kapılar kilitli.
Evet. Üçümüz birbirimizi izliyorduk.
Tamam, ben emin değilim zaten, söylüyorum sadece.
Evet bir şey.
Seni konuşturup bir şey alabilir miyim ağzından, onu deniyorum yani. Okey. Benim başka diyeceğim bir şey yok burada.
Cantu abiye dikkat edin.
Ama yani yan bakıyordum bana, öyle söyleyeyim.
Yo, ben Can abinin temiz olduğuna inanıyorum ya oyunun başından beri.
Ben de senin temiz olduğuna inanıyorum.
Bana da bir şey olmadı.
Şimdi birini harcayıp tenhada ötekini de harcarsa bitiyor oyun. Çok kötü bir yere geliyor.
Evet.
Josyon'dur herhalde ya. Melih bu kadar profesyonel oynayamazdı. Bu kadar stres altında bir açık yapar diye düşünüyorum da.
Abi bak sana o kadar temiz info veriyorum. Neden infosu olmayan adama güveniyorsun da bana güvenmiyorsun?
Ne yaptın Mesko, sen ne dedin az önce?
Mesko dümdüz birilerini suçluyor. Ben sana kanıt sunuyorum.
Ben de kanıt sunuyorum.
Senin
Mesko abi o temiz diyor.
ben de kanı sunuyorum.
Valla Mesko zaten hain çıkarsa çok büyük oyuncudur yani, öyle söyleyeyim.
İkisi de benim üstüme oynuyor şu an, ben anlamadım.
Abi bak kaç eldir insan ölmüyor ve o ellerde hep Mesko senin yanında.
Evet.
Seni kazanmaya çalışıyor.
İşte sen de üstüme oynayıp şu an mesela beni astırıp kazanmaya çalışıyorsun. Benim vuramayacağımı bildiğin için.
Ama o senin argümanın.
Çünkü sen impostersın.
Şey diyemem.
Jose abi.
Evet.
Mesko abi önümde öldürdü ve kaçıyordu.
Oha!
<laughs> Ne?
Daha neler lan?
Neredesin Mesko?
Abi ben ta navigasyonun oradayım.
Aha abi dört kişi dolu.
Ben en son sizi elektriğin orada 3 kişi bıraktım. Canta abi hatta elektriğe mi ne girmişti?
Dört kişi bak.
Veya Jose'ydi, renginiz benziyor bilmiyorum.
Ben elektriğe girdim.
Niye? Nasıl yani?
Tam 3 kişi sizi orada bıraktım.
Elektrikteydik değil mi Jose abi? Sen görevini yapıyordun.
Abi şakasız bak, şakasız.
Canta abiyle Mesko abi kaçıyordu.
Canta abiyle Mesko abi kaçıyordu. Üçünüz oradaydınız. Ben tektim.
Ya abi.
Bak şimdiye kadar sürekli Mesko'dan şüphelendim. Şu az önceki Melih'in gülüşü beni bitirdi.
Abi bak senin bana suç attığında Melih evet diyor.
Abi yok Yok daha neler diye güldüm
Bir şey diyorsun Mesko evet diyor. Hani Canta abi %100 imposter desen.
İki kere Melih ben senin arkandayım dedi. Ben Melih'i görmedim.
Evet.
Yok yani ben şu an navigasyona gidiyordum bak.
Yok sen görev abi.
Navigasyonda son iki görevim kaldı. Bir tanesi elektrik.
Düşünmeme izin ver lütfen. Melih şu an neredesin? Benim arkamda mısın?
Şu an ortadayım abi. Evet. Elektriğin yanındayım. Hani yanında dediğim-
Canta abi de oradaydı, sen de oradaydın.
Abi sen öldürüp gittin işte.
Daha ne? Ama bak Jose, sen, ben, Canta abi
Kanıt göster bana. Kanıt göster bana abi. Öyle deme.
nasıl <laughs> çıkar göster diyor bir de. Abi bak %100 suçluyor şu an Jose.
Neye gülüyorsun?
Evet.
Sen bana çünkü imposter diyorsun evet diyor direkt bana bak üçümüz skip bastığımızda mesela Melih gelip bana bastı direkt.
Jose abi. Jose abi. Jose abi.
Efendim?
İlk defa Canta abiyle beraber birini öldürdü.
10 saniye bak 10 saniye.
Onu da söyleyeyim. Neyse abi ben verdim. Jose abi kafana göre.
Canta abi çok güveniyoruz Mesko'ya ya.
Ben Canto abiyi vursam hadi yürü.
Kafana göre.
Imposter.
Oğlum.
Oğlum onu en başta yakalandın.
Çok iyi oynadın lan Melih.
Info vardı.
Melih helal olsun.
Ama çok iyi yakaladı.
Çocuk.
Var ya.
Helal olsun yani.
Abi niye Mesko'yu gösterdi o zaman?
Ama bir şey diyeyim mi? Bak tam adamını kesti Melih. Tam adamını kesti, ikisini birbirine düşürecekti. Gülmeseydin yakalamazdı
Melih çok iyiydi lan. Bir şey diyeceğim. Azıcık güldün ya. Gülmesen yakalanmazdın biliyor musun?
%100 vermiştim Mesko'ya bak. %100.
Diren abi ben tatlı diyorum, beni asıyorsun.
Ulan var ya.
Helal helal. Mükemmel oynadın Melih. Neredeyse mükemmele yakındı yani. Çok iyiydi ya.
Seni Mesko kesti.
Bir şey diyeceğim.
Kanka bak ben anlıyorum Melih'in hareketlerinden peçliyor abi.
Mesko nasıl kestin lan?
Sağ sol yapıyor.
Evet.
Dinleyin beni böyle söyleyince lütfen ya.
Tam adamını kesti Seni kesmeseydi bu arada hani daha çabuk yakalanırdı. Helal lan Melih. Aldın beni kendinden. O yerim.